Kılıçdaroğlu'nun büyük planı. AKP'nin kurucusu Erdoğan'a rakip olacak. Avrasya Araştırma'nın sahibi Kemal Özkiraz gündeme ilişkin değerlendirmede bulundu. Avrasya Araştırma'nın sahibi Kemal Özkiraz canlı yayında soruları yanıtladı. Son anketlere değinen Kemal Özkiraz, AKP'nin oylarının %31 civarında olduğunu söyledi. MHP'nin ise oylarının %7-8 bandında olduğunu söyledi. CHP'nin iki iddialı ismi. Özkiraz bir izleyicinin CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili sorusuna dikkat çeken bir cevap verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kendisinin ve Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın aday olmaması takdirde iki ismin ön plana çıktığını ifade etti. Bunlardan birinin İlhan Kesici, diğerinin ise AK Parti kurucularından ve Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde yardımcılığını yürüten Abdüllatif Şener'in aday olabileceğini söyledi. Özkiraz, Şener'in isminin öne çıktığını belirtti. Özellikle AKP'nin kurucu isim olmasının kendisinin önemini daha artırdığını belirtti.